Bir de dışarıda olan olaylar da insanlarda olumsuz etki yapmaması lazım. Kendine bakacak. Kendinde bir şey var mı? Acayip olan bir şey var mı? Kendine acayip olan hiçbir şey yok. Yani insanlar baktığında ruh sahibi olanlar acayip hiçbir şeyle karşılaşmadı. Ben hiçbir şeyle karşılaşmadım. 63 yaşındayım, ben görmedim öyle bir şey. Yani bilakis son derece mükemmel bir imtihan olduğunu gördüm. Yani bol nimetler içerisinde Allah'ın ilgi ve alakasını çok güçlü hissediyorum. Yani çok açık görülüyor, herkes de görüyor. Ve muazzam bir destek sağlıyor Allah. Sadece samimi oluyorsun, mesele bitiyor yani. Gayet bak 63 yaşına kadar işte bak beni genç tuttu, dinç tuttu. Mesela bu çok büyük bir mucize. Etrafımda büyük bir sevgi halesi ve büyük bir insan kitlesi oluşturdu. Bu Allah'ın yaratması olmadan asla olmaz böyle bir şey. Mesela kitaplar, 300'ün üstünde kitap oluşturdu Allah. Bu büyük bir mucizedir. Uydu yayını diye bir mantık, bir bilim dalı, bir teknolojik imkan gösterdi Allah. Bundan bütün dünyaya anlatıyoruz. Yani dünya olarak bize göstertilen kişilere her şeyi anlatıyoruz. Bir de yeni yeni isimler var. İşte kimin adı periskop, kiminki teleskop, çeşit çeşit yani.